Merhabalar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki işler Play Games oynayacağız. Yanımda da arkadaşım var ama konuşmak istemiyor kendisi. Seç lan. Ya o çok kötüydü. Arkadaşlar ben maviyim. Masum ise kırmızı. Lan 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 lan. <laughs> Arkadaşlar bu oyunda kırmızı ileri, onu söyleyebilirim size. <laughs> Bana yine tükürdü. Ya. <laughs> Ha! Görünmeden alıyorum ha. Ya! Alamadım. Tamam, sende kaldı. <laughs> Ben aldım. Oha, düşe, düşerek aldım. <laughs> Arkadaşlar bu arada bir fark kaldı aramızda. Aha ninja. Ben ninja'da çok iyiyim hocam. Masum bassana. Bastım. Ha. <laughs> Hay. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi fazla konuşmayı istemiyor. Hatta konuşmayı istemiyor kendisi. Easy diyebilir miyiz ya? Hem olsun. <laughs> Hep senin yüzünden bak. Final round almam lazım. Yes. <laughs> Hayır.
<laughs> Masum'un oyunu. <laughs> Aa, almam lazım. Yürü git Masum dışarı. Yes! <laughs> Bir fark. Güzel güzel. Masum bir yerde alsak mı? Tamam. O olur derdi arkadaşlar bu arada. Siz görmüyorsunuz. Masum kafa sallıyor burada. Aa, çıkma ekranı gelmedi. Aa, bak ne diyor arkadaşlar? Görüyor musunuz? Yemek sepeti diyor. <laughs> Çıkmıyor. Seç lan hepsini. Ben, ben bir şey seçmek istiyorum. Tamam seç onu. Ben de bunu seçeceğim. Ben bunda iyiyim. Bak şurada iyi. Arkadaşlar bu arada arkada sesler gelebilir. Sokakta oynuyoruz. <laughs> Şaka, sokakta değil aslında, oturuyoruz. Ben yine maviyim arkadaşlar. Senden başlıyor kanka. Salçayla. Oo, bu ne oğlum, hepsini beleş verdi bildiğin. Masum bunu atamazsan bu arada. Hokey mi bu? <laughs> Bu ne lan oğlum? Bilardo aslında lan, değil mi bu lan? Bilardo değil mi lan bu? Arkadaşlar Masum'un konuşması için her şeyi yapıyorum da telefonda tutmak çok zor ya. Haydi girer o, girer o, girer o. Arkadaşlar alkışlıyor. Yanlış anlamayın. <laughs> O da girerse artık. Bir daha oynuyorum kanka bu arada. Yaparım. Salçayla. Dur, uğurlu eldivenlerimi takıyorum kanka. İzle şimdi. Şöyle. Girmez o. Girmez o. Girmedi be. Yes be. Ağla lan. Uf, bala bak. Kanka ben kendimden bal fışkırıyor böyle. Şlak diye. Dur lan bende. Arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Lan dur, benim benim sıra benim. Nasıl sıra benim? Dur sar kanka, sar, dokundum. Sar. Heh. Masum Allah seni kahretsin. <laughs> Ya. Kanka boşa at onu. Bana ne? <laughs> Şimdi boşa atmıyormuş, yemin ediyorum. O da girmesin. Oo kanka ben buradan atarım bu arada net. Şöyle böyle yaparsak böyle de girer bence. Easy peasy, tamam tamam. Sinirlendi arkadaşlarım aslında. Ben burada görüyorum kardeşim. Canım kardeşim benim. Oh puh diye tükürdü kanka sana. Kanka bu kurbağa oyunu, bunu biliyorum. Bilmiyor mu? Dur lan sıra bende. Kanka bunda bu arada yüzde yüz vurma, her türlü gider. Şak. yüzde elli tamam güzel. Biskolata. Yüzde yüz vurma diyorum kanka, yüzde yüz seninki. <laughs> Kanka buradan ancak yüz elli vurursan alırsın. Ya da dur lan yüz var sadece hani. Aa! Arkadaşlar öyle bir alkışlıyor ki. <laughs> Şak diye. Kanka o kadar da az vurma. seksenlerde vur. <laughs> Trolledim. Ama ben de bilmiyordum lan, seksenlerde olması lazım onun. Mahsun abimiz alıyor. <laughs> Arkadaşlar neden konuşmayı istemiyor ben onu bilmiyorum. Utanıyor herhalde arkadaşımız. <laughs> Kendiyle paslaşıyor. Çünkü fazla basarsan bu arada şey olur. Vurulur o şey. Of doksana bildiğin doksana doksana. Bunları da yandan vuracağız. O neydi Masum? Sana gelecek. <laughs> Kazandım. Arkadaşlar böyle bir... Arkadaşlar büyük ihtimalle birinci benim. Aha bak bu benim en sevdiklerimden birisi. Ne yapıyor Masum? Arkadaşlar ses çok fazla gelebilir. Beni duyuyorsunuz inşallah. Masum her zaman uçuyor. Krala bak. Biskolata bisküvi. Mesaj geldi lan. Ee... Oyunu bozdum hocam. Arkadaşlar bak son dahi onlarda kötüydüm. Benim canım arkadaşım yendi beni. Arkadaşlar iki el yendim. <laughs> Bitirek mi Masum? Tamam. Bir şey söylesene lan. <laughs> Video senin de olacak bu şey bu ya. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Masum'a daha konuşmak istemiyorum. Tokatlayacağım onu ben. Hadi bay bay.